Benim aşkımın tırnakları mı uzunmuş? Anne kessin mi o tırnakları anneciğim he?
Kızım ne yapıyorsun sen?
Ne oldu anne?
Kızım kırkı çıkmadan tırnak mı kesilir?
O bahçenin öyle bir şey yok.
Hayır var. Bizim bizde öyle kızım. Kırk çıkmadan tırnak kesilmez.
Of. Of neymiş? Kırkı çıkmadan tırnak kesilmezmiş.
Bak ya şimdi de aynaya götürmüş. Kızım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Çocuk aynaya baktırılır mı?
Ne oldu yine?
Kırkı çıkmadı annem de ya.
Ya bırak böyle adetleri ya. Bizim orada öyle adet yok.
Hayır adet değil. Var kızım, burada var.
Böyle adet mi olur ya? Hadi kızım bir saatte gidelim.
Kızım ne yapıyorsun ya?
Yine ne oldu?
Ama kırkı çıkmadı. Söylüyorum söylüyorum inadamı yapıyorsun.
Ay bıktım şu kırktan. Ne kırkmış?
Hayır olmaz kızım. Küçük daha çocuk çıkmaz. Otur evinde kızım ya. Kırkı bir çıksın ondan sonra seni göreyim. Çık gez.
İyi tamam çıkmıyoruz.
Aşkım ben mahalleye kadar gidiyorum. Sen de annemi dinle, tamam mı? Öyle kırkı falan var yani bizim memlekette. Bizim adetlerimizde var. Hadi üzmeyin birbirinizi. Hadi görüşürüz.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk aşkım. Ne yaptınız?
Ha, bir şey yapmadım.
Ha iyi. E aşkım annem nerede?
Biraz tartıştık da bahçeye indi aşkım.
E şimdi ben bahçeden geliyorum. Bahçede yoktu kadın.
Kastın mı?